Merhabalar arkadaşlar, YouTube'a bayağı ara vermiştim canım istemiyor diye. Ee, bu videoda normal kupa yolunda maç atacağız. dört nokta üç yaşlı cadılı destemizle atalım. Çünkü kupa yolunda bir iki maç attım. Mesela efsaneler yolunda mezarlığın gelmesi için çok üst liglere çıkmak gerekiyor. Ee, ama kupa yolunda mezarlık hep gelebiliyor. Ve biliyorsunuz ki ben mezarlıktan nefret ediyorum. Sırf bunun için yaşlı cadı bulundururum. Mesela gelsin. Nekrozis. Hadi. Gel mezarlık. Oyna. Bu da güzel. Yani bait severiz. Şöyle bir kafes dikelim. Allah Allah. Şahsına münhasır bir bait. Bu fırsatı kaçırmak istemedim. Orada çünkü... Tamam. Çok iyi. Şöyle bir alev topu. Çok iyi. Yani Ümit'i işte bu bak. Ümit planlamak budur ya. Adam Ümit ya. Teşekkür ediyorum. Tabii ki bravo bana. Biraz da domuz yapalım. Teşekkürler. Bence şahane oynadık. Adam bile bakın şoka girdi. Dayı niye takdir edip bırakmıyorsun ki şu işi ya? Gel. Oğlum hata yaptın sen. Vermem ben sana onu. Teşekkürler. Yani muazzam oldu yani. Kudurdu ya. Dur vurdum ama ya. Vurdum ya. Dur be Ümit. Şey Ümit diyorum. Dart. Ne kadar hızlı ya. Tamam, ne yapacağız? Şöyle bir kafes atalım. Olur. Şöyle bir uçan makine atalım. Abi o zaman alev topu yapalım. Ee, sen benim muhafızlarımı unuttun galiba. Sen nasıl unutursun muhafızları ya?
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Çok değişikler ya. Böyle deste mi yapılır abi? Sayıyla mı veriyorlar sizi bana? Aç abi şuradan, kupa yolunda oynadık. altı bin yedi yüz doksan dokuz. Hemen girdik bir sonraki maça. Lord Feytan. Şöyle atacağım. Attım sanmıştım aslında. Tomruk, madenci, avcı. Allah Allah. Bir hayli ilginç bu arada. Şöyle sen makinesi makine yapalım biraz. Abi bir şey diyeceğim de bu kadar kart şey harcıyorsan ben bir atak yaparım ya. Yapma ya. Oğlum nefret ediyorum şu paketten ya. Asıl bana ben sana ıı. Cins cins almışsın paket artı tomruk. Allah'ım havan. Ya bu kafayı yerim ya. Keşke binadan da çıksa. Niye çıkmıyor ki binadan abi? Şöyle şok birliği. O ne lan? Muhafızın kalkanından oldu. Bir paket. Adam bizi paket ediyor ya sürekli. Şöyle attım. Tamam, kart atacağız çünkü o bize çok vurur. Tamam, şuraya bir alev topu atalım.
Tamam, şimdi avantajlı olan o tabii ki. Ama bir şekilde kendi lehimize döndürmemiz lazım bu işi. Ya şu havanı almam lazım benim buradan. Tek attı lan. Oğlum tek de atmazsın ya. Şöyle kafes dikeyim. Adam tam bir lanet değil mi ya? Abi bıktım şu havan madenci, havan madenci ya. Yaptıkları bir halt da yok. Aha yakaladık mı lan? Ölme ölme ölme. Çok iyisin çok iyisin çok iyisin, süpersin. Harikasın bebeğim. Harikasın. Şahanesin. Lanet havan madenciyi de yendik. Adam tam bir lanet. Uçan makina. Sen makinasın makina dedi. Bu arada şuradan kraliyet turnuvasında o güzel desteğiyle on beş galibiyet aldım. Deste denedim. Bu kraliyet devi e, güçlü madenciyle ya inanılmaz çok iyi. Bayağı iyi. Şimdi şöyle yapalım. Hmm, buradan anahtar gelecek. Bizde anahtar max mı? Max tabii ki. O zaman on iki saatlik. Aç ver lan buradan bir şampiyon. Hadi şampiyon ver, YouTube'a devam edeyim diyecektim. Aha bunu al. Oo, bir şey diyeceğim. Bu sezonun avatarlarını sevdim. Bak. Ne istiyorum biliyor musunuz? Ruh ya. Bayılıyorum ruha. Ruhtan bir çatlak. Ver bize ruh ver. Allah'ım bize ruh ver diyorum. Adam kar tanesi veriyor ya. Ruh da ruh. Biz ruh istiyoruz yani. Ver lan bir elli taş vereceğim şuna ben. Buna ruh versin bize. Bir yüksek şans diyor. Aç elli taşı. Hey! Diğer ruhu da almak istiyorum ben. Tam bir serseri değil mi? Aynen. Şu flamayı da düzgün bir şey yapalım. Mesela bu nasıl? Bu nasıl? Hey bak yeni yıl kutlaması böyle olsun mu? Ya da sapsarı. Bu nasıl? Normalde bak sarı sarı böyle sarı sarı. Böyle böyle olsun. Tamam, sarı sarı oynayalım. Şimdi buradan kraliyet turnuvasından da tabii ki ödüllerimizi alalım. Kabul et geç. Bunu da kabul et. Bunu da kabul et.
Amacımız ne? Amacımız hani bir yerlerden mucizevi bir şekilde iki tane şampiyon çıkarmak. Zaten bir tane gelecek. İkinciyi belki mucizevi bulabiliriz. Gelir mi? Gelmedi. Altın yağıyor ya. Bayılıyorum şu beş yüz taş ödüllerine. Evet. Buradan gelecek. Buradan şey geliyor mu? Şampiyon kartı. Ha, onu eklememişler. Şimdi max olanı alalım. Yıldız puanı geliyor. Zaten ikisi de max. Çarpmayı alalım. Hane. Havanı hiç sevmiyoruz. Buzlu golemi. Gece cadısı var. Ha, gece cadısı verdi. Süper. Belki şey oynarız diye. Golem oynarız diye. Vallahi bilmiyorum ne istediğimi. Abi biz tam bu sezon güçlü madenci çok efektif. Ama bizim altın şövalyeyi maxlamaya daha yatkınız. Domuzlarla altın şövalye daha rahat oynanıyor sanki. O yüzden altın şövalye. Bunu da al, bunu da al. Hadi ver oğlum buradan şampiyon. Efsanevi bile vermedi. Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Video böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.